Sevgili izleyenler, basından sır gibi saklanan o görüşmede neler konuşuldu? Tüzük kurultayı öncesi hangi hesaplar yapıldı? CHP'de kritik kurultaya sayılı günler kala gerçekleşen Kılıçdaroğlu-İmamoğlu görüşmesinin yankıları hala sürüyor. Görüşmenin Özgür Özel'in tasfiye edilmesine hazırlık olarak yorumlanması siyaset dünyasını karıştırdı.
Ben boşuna demiyorum ki hançerlendik diye. Boşuna mı diyorum ben bunu?
Sürekli böyle hançerlendim diyor ya Kemal Bey. Bunu size söylediğine dair bir içinizde bir şey var mı?
Ben muhatap alacağım bir tarif değil. Ben öyle bir insan hayatımda hiç olmadım.
Ekrem İmamoğlu'nun tüzük kurultayına sayılı günler kala eski genel başkanı ile evinde yaptığı sır görüşme parti içinde dengeler yeniden mi kuruluyor tartışmalarını beraberinde getirdi.
Sayın Kılıçdaroğlu ile bizim görüşmemiz sürpriz değil. Bu muhabbetin içeriği tamamen bir dertleşmedir, sohbettir. Birbirine sevgisi yüksek, saygısı yüksek iki insanın buluşmasıdır.
Kılıçdaroğlu'nun son olarak Hacı Bektaş Veli anma etkinliklerinde İmamoğlu ve Özgür Özel'in yüzüne bakarak yaptığı ihanet çıkışı çok konuşulmuştu.
Unutmayın, Hacı Bektaş sadece ruhsal arınmayı değil, toplumsal arınmanın da iz düşümüdür. İhaneti görenlerin, yarı yolda bırakanların, kötülüğe uğrayanların son sığınağıdır.
İhanet cümlelerini Sayın İmamoğlu ve ekibi için kullandığını söylerken bugün bakıyoruz ki Sayın Kılıçdaroğlu bir anda baş tacı olmuş. Demek ki artık Sayın İmamoğlu için Sayın Kılıçdaroğlu bir rakip değil.
Kılıçdaroğlu ve İmamoğlu, Özgür Özel'in genel başkanlığa seçildiği kurultaydan sonra ilk kez bir araya geldi. İmamoğlu'nun bu hamlesi Cumhurbaşkanı adaylığı yarışında rakiplerini saf dışı bırakma hamlesi olarak yorumlandı.
Anlaşılan o ki Sayın İmamoğlu ile gelen Sayın Özel, İmamoğlu sayesinde gidecek mi gitmeyecek mi onu tartışacağız.
Öyle mi?
Parti içinde kartlar yeniden dağıtıldı.
Değişik. 2 saate yakın sohbet ettik. Evinde olmaktan büyük onur duydum.
Görüşmenin perde arkasına dair en çarpıcı iddia ise CHP'ye yakın gazeteci Enver Aysever'den geldi.
Ekrem Bey'in kafasındaki mesele şu: Özgür Özel partiyi uçurumdan aşağı götürüyor ve partiyi uçurumdan aşağı götürdüğü için buna önlem almak lazım. Ekrem Bey'in Özgür Bey'e hiç güvenmediğini herkes biliyor.
CHP'nin tüzük kurultayında 60 kişilik parti meclisindeki üye sayısının tüm illeri kapsayacak şekilde en az 81 kişiye çıkarılması planlanıyor. Bu değişiklik Doğu ve Güneydoğu'da geniş bir kitleye sahip olan Kemal Kılıçdaroğlu'nun elini güçlendirecek.
Bundan sonra yeni bir dönem var, yeni bir süreç var. Bu sürece de Sayın Kılıçdaroğlu ve onun gibi partimizin büyüklerinin ışık tutması, yön vermesi, tavsiyede bulunması kadar önemli hususlar yoktur. O bakımdan elbette Sayın Kılıçdaroğlu'yla defalarca buluşmayı dilerim.
İmamoğlu'nun da bu hamlelerle Kılıçdaroğlu'na yakın isimleri kendi tarafına çekip adaylıktaki en büyük rakipleri Özel ve Yavaş'ı saf dışı bırakmaya çalıştığı öne sürülüyor.